Mevla bize nida ediyor. Efendi Hazretlerimizin usulüyle mana veriyoruz yani. Ya harfi nidadır. Nida seslenmek, dostun dosta seslenişi. Eyvah harfi tenbihtir, uyarı harfidir. Dostun dostu ikaz etmesi. Ellezine amenu, ey inanmış kullar, dostun dostuna imanla şehadetidir. Yani Allah'ın bizim imanımıza şahitlik ediyor. Ve kefâ billahi şehidâ, şahit olarak Allah yeter. İn tuti'û ferîkan minellezîne ûtül kitâb. Efendi Hazretleri'nin çok okuduğu ders burası. Kendilerine kitap verilen Yahudi Hristiyanlardan bir fırkaya uyarsanız يَرُدُّوكُمْ بَعْدَ اِيمَانِكُمْ كَافِرِينَ. Sizi imanınızdan sonra gavurluğa çevirirler. Şimdi bunun bugün kimler hakkında olduğuna geleceğim. Fakat evvelce Efendi Hazretleri ben sebebi nüzulden girecek olursak. Medine-i Münevvere halkı yani Ensar-ı Kiram iki kabileden müteşekkil idi. Birisi Evs kabilesi, birisi Hazreç kabilesi. Bunlar 120 senelik aralarında savaşlar ve harpler, kan davaları yaşamışlar idi. Sonra İslam gelince kardeş oldular. Şimdi ayetler bundan sonra anlaşılır. Bu kıssayı anlatınca. Yahudiler bundan çok rahatsız oldu. Medine'nin etrafında Kureyzoğulları, Nadıroğulları, burada biraz ileride hemen Şeyh Nemir Hazretleri vardı. Allah rahmet eylesin. Onun evine giderdik Efendi Hazretleri'yle. Onun hemen duvarında o Kureyzoğullarının kalesi var yani. Yahudilerin kalelerinin kalıntıları duruyor. Bunlar tabii müfsid adamlar, mert değiller. Şimdi de aynıdırlar. Açık konuşamazlar. Ancak işte ona para verecek, onu kandıracak, böyle birbirine sokacak. Şu anda Müslümanları efendim ülkeleri perişan ettikleri gibi. O zaman da Şahs İbni Kays isimli bir Yahudi vardı yani. Şemmas diye de geçiyor. Birkaç rivayet var isminde. Efendi Hazretleri Şahs İbni Kays derdi. Bu Yahudi geldi, orada bir genç delikanlı buldu, küçük. Ona bir şiir ezberletti. O çocuk onu bilmez. Bu yaşlı Yahudi olduğu için eskiden bu Evs'le Hazreç birbirine girmişler. İşte Evs kazanmış, Hazreç kaybetmiş falan neyse. O kazanan taraf öbürlerini hicveden, sebbeden, hakaret içerikli bir şiirler yazmış. Araplarda biliyorsunuz divan edebiyat şiirlerle dönüyor ortalık. Şimdi nasıl ki medya, basın, yayın gücü, o vakitte edebiyat gücü. Kur'an-ı Kerim onları bastırmak üzere, onun için fasahat ve belagatta zirve olarak nazil oldu. Bu şiirleri efendim çocuğa dedik al sana şu kadar para şu. Orada oturuyorlar sahabeden, yeni tabi sahabe olmuşlar. Evs kabilesinin adamları var, Hazreç kabilesi karışık. Sen dedi git bunların arasında bunu, efendim şu beyitleri oku o kadar. Çocuk da bir para da aldı, bir şey de anlamıyor kötülük olacağını. Gitti o şiirleri orada okudu. İki tarafta birden dinleyince o eski günleri hatırladılar. Çocuğun bir şeysi yok. Bıraktı gitti. Bu sefer bunlar ya hakikaten biz yenmiştik sizi. O diyor siz de zulmetmiştiniz, biz vurmuştuk, siz kırmıştınız falan. Aa, Müslüman adamlar eski günleri hatırlayaraktan birbirlerine laf, söz derken atışma, sataşma, kalktılar ayağa. Es silah, es silah, hadi silah getirin diye bağırdılar. Silahlanıyorlar, birbirini öldürecekler.
Aynı dolaplar yine dönüyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'in sebebi nüzulleri hususidir, hükümleri umumidir. Değişmez, aynı hükümler geçer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e haber yetiştirdiler. Efendim, sahabe-i kiramdan bazıları birbirine silah çekiyor falan. Kainat Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem daha hazırlanıp da işte onların olduğu yere gelene kadar Cebrail aleyhisselam geldi, bu ayetleri indirdi. Ne olduğunu anlatmak üzere. Ey iman etmiş kullar! Ehli kitaptan bir fırkaya uyarsanız. Şimdi ne demek bu? Burada bir şeye uyan yok. Adam oturduğu yerde bir şiir dinledi. Şimdi bu şiiri dinlemek işi nereye götürdü? O şiir müfsitlerin şiiriydi. Eski günlere götürdü, harbe götürdü. Şimdi de işte bir dizi, bir film, bir açık oturum, bir haber, bir yayın, bir kulak verirsin. Bir de baktın en iyi Müslüman adama düşman etti seni. Birbirine efendim harp açtırdı sana. Yalan dolan haberler, aynı basının yaptıkları. Bir de internet çıktı üzerine kuyruklu, Twitter, zıvıtır, efendim atıyor bir yere bir şey, 40 akıllı çıkar temiz yapacak bunlar. Bunlar onlara itaattır. Efendimiz Hazretleri buyurdu ki, şiirini dinlemek itaat sayıldı. Şimdi bunların şarkısına, türküsüne, oyununa, eğlencesine ki hele ki bunlar sırf günahla kalır. Bir de öbür türlü yayınlarına, Müslümanlar hakkındaki haberlerine kulak verirsen bu tam itaat. Ne oldu bunun faturası? Sizi Müslümanlığınızdan sonra kafirliğe döndürürler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi, bu ayetleri okudu, onları sakinleştirdi. Şimdi ayet-i kerimelerin devamından daha iyi manalarını anlatacak. Ve keyfe tekfurun, siz nasıl kafir oluyorsunuz? Bak şimdi dikkat edin. Halbuki onlar kafir olmadılar. Ancak birbirlerine tabii silah çekecek hale geldiler. Sibabul müslimi fusukun ve kıtâlû küfrun. Buhari hadisinde Müslümana sövmek fasıklıktır, savaşmak kafirliktir. Ama bu tabii haram olarak bilse kafir olmaz. Ama bunun kanı helaldir düşünse kafir olur. Çünkü haram helal dediği için. İnsanın gözü döndüğü vakitte haram helal görmüyor. Ondan sonra deseler ki haram kan dokunulmaz buna, hadi git ya buna dokunulur dese kafir olur. Adam dağda adam öldürür, katil olur. Aşağıdaki razı olur, iyi yapmışlar, kafir olur. Bu işler böyle. Helal haram işi itikada talip ediyor. Hemen nefsine bir şey geliyor. Bu adam öldürülmeyi hak etti. Ya nereden hak etti? Hak ancak Kur'an-ı Kerim'de, hadislerde belirlenen haklardır. Sana dokundu diye hak etti derse kafir olursun. Çünkü helal demiş oluyorsun. Ama ben nefsim işte dayanamıyorum, işte buna vuracağım, edeceğim, haram olduğunu da biliyorum falan. Hadi kafir olmazsın. Ama fasık olursun. Ama Mevla nefs saydı bunu çünkü bu iş nereye götürür adamı? Kafirliğe götürür. İnsana alışkanlık gelir, normal gelir, ne var bunda der, kafir olur. Onun için siz nasıl kafir oluyorsunuz?
Bu acayip sistem var. Ve entüm tütlâ aleykum ayatullah. Başınızdan aşağı Allah'ın ayetleri okunuyor. Ve fîkûm rasûlû. Peygamberi de sallallahu aleyhi ve sellem aranızda bulunuyor. Düşünün, peygamber var iken bile neler oldu. Ve men ya'tasım billâhi fekad hudiye ilâ sıratın mustakîm. Kim Allah'a sarılırsa, ona yapışırsa mutlaka dosdoğru yola eriştirilmiş olur. Allah'a sarılacak. Kitabına sarılmakla. Habibine sallallahu aleyhi ve sellem sarılmakla. Nasıl sarılacaksın? Sünnetine hakkıyla ittiba etmekle. Nasıl becereceksin? Bir Allah dostuna intisap ile, mürşide ittiba ile. Bugün onun elçisi Efendi Hazretleri. Sen şimdi bir mürşit bulamazsan ne olursun? İstediğin kadar hoca ol, alim ol. Ne oldu bunlar? Bu diyalogçular ne oldu? Bak Hayrettin Karaman 20 sene evvel Yahudi Hristiyanlar cennete girecek diye Süleyman Ateş'e reddiye yazarken şimdi kendisi Yahudi Hristiyanlar cennete girecek diyor. Nereden döndü bu şimdi? Hocalığı bozulmadı. İlmi duruyor. Mürşitsizlerin hep sonu böyle oluyor yani. Ondan sonra ne oldu bu? Suat Yıldırım var, bir tane meal yazdı. Tefsir hocası bilmem ne. 600 yerde Tevrat'a atıf yapıyor. Bu ayeti anlamak için Tevrat'ın şurasına bakın. Bizim ne ihtiyacımız var Tevrat'a için? Bakın meali alın, 600 küsür yerde Tevrat'a bakın diyor. Bunlar diyalogçuların en büyük hocaları. Bunları bize ehli sünnet hocalar biliyorduk. Ne oldu bunlar şimdi? Yani Yaşar Nuri, Zekeriya Beyaz'dı, onları bıraktık şimdi. Onlar herkes biliyor. Bunları şimdi hala inandıramıyoruz ki Hayrettin Karaman diyoruz. Yahudi Hristiyanlar cennete girecek diye hüküm veriyor. Hala inanmıyorlar. Efendi Hazretleri bizzat telefon etti. Yeni Şafak gazetesinin sahibine. Benim yanımda. Bunlar yanlış konuşuyor, yanlış yazıyor. Bak Ahmet'i vereyim seni anlatsın sana falan falan. Hiç tınmadı. Adam dedi ki siz yanlış anlıyorsunuz. Hayrettin Hoca öyle yapmaz. Böyle bir durumdayız. Böyle bir kötü durumdayız. Ehli kitaba uyarsanız kafir olacaksınız diyor Mevla. Bunların en büyük hocaları neler diyorlar? Yahudilerle Ahmet ile ittifakımız var diyor Ahmet Şahin'e. Zaman gazetesinde çıkıyor bütün bunlar. Efendim hem Hristiyan hem Müslüman olunur. Zaman gazetesindeki yazı bu. Biz bunları söylemesek bize kimse dokunmayacak. Ama Efendi Hazretleri bize emretti. Fekâtilü evliyâ şeytan. İlk izin istediğimiz vakit şeytanın dostlarıyla savaşın. İnne keyde şeytan kânü zayıf. Şeytanın hilesi zayıftır. Bu ayetle başlattı Efendi Hazretleri bu sohbetleri reddiyeleri. Bütün işleri yapan Efendi Hazretleri'dir. Kimse bunu kendinden de bilmesin, birbirinden de görmesin. Efendi istiyor bunu. Müceddittir o. Bu millet gavur mu olsun Efendi Hazretleri hayattayken? Hazreti Sıddık'ın sözünü çok okurdu. Enkusu min dinlâ şey'ü ve nahnu hay. Biz hayattayken dinimizden bir şey eksiltilebilir mi? Biz ölürüz de buna razı gelmeyiz. Efendi Hazretleri bunların bu yağcılıklara müsaade eder mi ya? Ondan sonra herkes sussun, konuşmayın, şunu yapmayın, reddiye yapmayın, isim vermeyin, cisim vermeyin. Gavur ediyorlar milleti. Bak bunların en büyük hocasının sözü. Kitabı da, sayfası da var. Yahudi Hristiyanlar hakkındaki bütün ayetler o zamankiler hakkındadır, şu andakiler hakkında değildir diyor. O zaman Müslümanlar hakkındakiler de onlar hakkında, biz de cennete falan gidecek halimiz yok o zaman. Yahudi Hristiyan o zamansa Müslüman da o zamanın Müslümanı. Biz niye namaz kılıyoruz boşuna?
En büyük hocalarının lafıdır bu. Kitapta kaydı var. Teâle vilâ kelimete. Bakın diyor bu ayette Muhammed Resulullah demiyor. Muhammed Resulullah demeyenlere merhametle bakalım. Merhametle bakalım diyorsan kedi köpeğe de merhametle bakalım. Sen niye özellikle Muhammed Resulullah demeyenleri seçiyorsun? O zaman de ki bütün gavurlara merhametle bakalım. Yani acıyalım, hidayetlerine dua. O başka. Muhammed Resulullah demeyenlere merhametle bakalım. Bu ne demek? Yahudi Hristiyanlara dost olalım diyorlar. Onun için bu ayet bunlar hakkındadır bugün. Ehli kitaptan bir fırkaya uyarsanız, bu Vatikan'la işbirliği yapanlar, bu vatanın bölünmesi için işbirliği yapanlar, bu efendi misyonerlik faaliyetlerine yol verenler, ya Müslüman kızı götürdüler, Hristiyan profesörle evlendirdiler ya. Urfa'da haberlerde ben görüyorum. Hem de diyorlar ki bu Hristiyan profesör Müslüman oldu. Ama aynı zamanda da Hristiyan diyorlar. İkisi birden oluyor. Ya çift vatandaş oluyor da çift din nasıl oluyor? Ondan sonra bu kız, kadın da diyor Müslüman kız. Fakat bu diyor onun bayramlarını kutluyor. O tortu, mortu, yoğurtu bir şeyler var ya. Bu da diyor ne yapıyor? Ramazan'da oruç tutuyor. Bu da teraviye geliyor. Böyle karma bir din çıkarttı bunlar, bu dinsiz kitapsızlar. Allah bunların güçlerini iptal eylesin. Allah bunlara yardım edenlere akıl fikir ihsan eylesin. Allah hizmet diye anlayanlara bu hezimeti anlatsın Allah. Bu Efendi Hazretleri'nin nurlu yoluna döndürsün bunu. Şu ayet ne anlatıyor sana? İşte ben bunu konuşsam bana düşman olur. Olsun, ben hoşaf soğutup kuyruk sallayıp da hepsi beni seveceğine, ben sizin gibi birkaç Müslüman seversin yeter. Sapık adamlar beni sevmesine bir fayda yok ki. Hepimiz doğruyu konuşalım. Allah için korkmayın bak hoca kardeşler. Burada reddiyeler var. Hayrettin Karaman'a reddiye koca kitap yazdık. Yahudi Hristiyanlar cennete girecekler, cennete giremez. Hangi hoca hangi kitapta ne bozukluk yapmış, cilt veriyoruz, sayfa veriyoruz. Bunlardan biraz ders yapın, hazırlığınız olsun. Her yerde emri bil maruf yapalım. Çünkü bu ayet bunu söylüyor. Ehli kitaba uyarsanız, ehli kitaptan bir fırkaya, işte bunlar ehli kitaba uydular. Vatikan'la anlaşıldı, bak ne hale geldi. Sizi imanınızdan sonra kafir edecekler diyor. Ettiler mi? Ettiler. Bak kardeşim, ben teyzemin kızının nişanına gitmiştim. Orada bir hastane müdürü vardı. Aynı böyle. Bu diyalogçu cemaatinden adam resmen dedi ki sade la ilahe illallah yeter dedi. Çünkü Resulullah buyuruyor ki dedi kulu la ilahe illallah tüflihu. La ilahe illallah deyin felaha erersiniz. Bak şimdi. Yahu dedim bir tane Arapça ezberlemişsin, onu da yanlış ezberlemişsin dedim. Ne diyormuş biliyor musun? Aynen bunu bana söyledi. Bunların kafası bu. Diyor ki Peygamber diyor bunlar kurtulsun diye kendi hakkından feragat etmiş. Hadi beni kabul etmeseniz de olur be. Bari la ilahe illallah deyin demiş. Aynı bu manayı ben bunların koca hastane müdürleri okumuş adamlarından duydum. Ben bu işleri böyle rastgele ondan bundan duyarak yapmıyorum.
Adam Rusya'da geldi, karı koca Hristiyan, bunların adamına biz Müslüman olmak istiyoruz, bize anlatır mısın? Siz nesiniz? Hristiyanız. E kalın o dinde, zaten cennete gideceksiniz dedi onlara. Ali Eren Hoca'da bu ailenin telefonu da var. Adama Müslüman olma diyor, kal diyor ya. Bugün Türkiye, dünya bu belaya düşmüştür. Bu iş ancak Efendi Hazretleri'nin teyit nuruyla bertaraf olacak inşallah. Yani bu cemaattan başka hakkı konuşan bir şey kalmamış yani. Herkes korkuyor. Yani çokları da Allah razı olsun ya siz bizim anlatamadıklarımızı anlatıyorsunuz diye teşekkür de ediyorlar ama böyle sırf teşekkürle bu işler olmaz. Hepimiz mesulüz. Yine bu ihvan, bu cemaat konuşuyor elhamdülillah. Diğerleri de cesaret alır biz yaparsak. Diğer ehl-i sünnet camiaları cesaret alır. Allah bu fitneyi kaldırır inşallah.
Amin.
Ya eyyühellezîne âmenû ittekullâhe hakka tukâtih. Ey inananlar, Allah'tan hakkıyla sakının. Hakkıyla sakının. Tabi takvanın üç basamağı var. Efendim birinci basamak sade imandır. İkinci basamak bununla birlikte salih ameller işlemektir. Üçüncü basamak hepten acayip bir şeydir. Kalbi Mevla'dan gayrı her şeyden sakınmak da tarikatın kazandırdığı, seyr-i sülûkün tahsil ettiği makam budur. Efendim babamız Hacı Alaaddin ve Nazlı'nın buyurduğu üzere savm-ı siva eyleyenin iftarı vasılı haktır dedi hak peygamberi. Yani masivadan oruç tutuyor. Nasıl yemek içmek orucu bozuyor. Bunlarla kalbine Mevla'dan gayrı bir şey getirmemek üzere bu vazifeleri tarikat dersini yaparken her zikrettikçe kalbi aynasından bir toz efendim açılıyor. Ayna cilalanıyor, parlıyor. Bir çörçöp daha kaldırılıyor. Böylece devam devam sonunda hakkıyla takva hasıl oluyor. Allah'ım cümlemize şu mübarek mekan hürmetine nasip eylesin. Amin. La temûtunne illâ ve entüm müslümûn. Müslüman olmanın dışında başka bir dinle sakın ölmeyin. Şimdi bunlar diyorlar ki Peygamberimize inanmak şart ama uymak şart değil. Oyuna bak şimdi. Bu oyunu bize yutturacaklarını zannediyorlar. E biz dedik ki bu profesöre kız verdik ama bu teslisi reddetti. Allah'ın birliğine iman etti. Peygamberin de evet hak olduğunu itiraf etti. Yeter mi bunlar? Normalde yeter diyorduk. Şimdi oyunu anladık, yetmez diyoruz. Niye? Müslüman oldu mu? Onu demiyor. Hem Hristiyan hem Müslüman. Olmaz. Şimdi buradaki oyun şu. İman diyorlar şart. Yani o da haktır, inanacak. Uymak şart değil. Ya uymadan olur mu? Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor: اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْاُمِّيَّ. Ehli kitaptan hangisi kurtulur? Nebi Ümmi'ye uyanlar kurtulur. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا بِهِ, inananlar yetmedi. Ve destekleyenler yetmedi. Ve nasarû, yardım edenler yetmedi. Vettebe'un nûrellezî unzile ma'a, onunla birlikte indirilen nura uyanlar. Yani Kur'an'a uyan. Bu ne demek? İslam'ın dışında bütün dinlerden beriyim demek. Bunu demeden olmaz. Bak Abdullah bin Selam Hazretleri Yahudilerin en büyük alimi Müslüman olduğu vakitte Artık cumartesi gününe tazimi bırakacaksın, cumaya tazim edeceksin. Deve etini, deve sütünü yemiyordun şimdiye kadar Yahudiyette. Şimdi hiç Müslüman oldun, yiyeceksin. Yani Müslüman olacaksın, tatbik edeceksin. Yoksa kurtuluş yok. Sakın anlamazsınız, size oyun ederler. Cübbeli yanlış anlıyor, yalan söylüyor. Bize iftira ediyor. Biz inanmayı şart koşuyoruz. Orada oyuna gelirsiniz. İnanmayı şart koşuyorlar ama uyumayı şart koşmuyor. Yani bizim peygambere de yalancı demeyecekmiş. Kur'an'a da çalıntı demeyecekmiş. O zaman bizim peygamberimize diyormuş ki bu yeter diyormuş. O yeter demiyor. Bana uyacaksınız, Müslüman olacaksınız diyor. Bütün Kur'an bunu söylüyor. Şimdi dolap bu. Hayrettin Karaman'ın lafında açıkça bu yazıyor. Bana yalancı demeyin. Kitabıma da çalıntı demeyin. Ama ben size Müslüman olmanızı şart koşmuyorum diyormuş. Aynı böyle Resulullah'a iftira diyor. Aynı böyle. Diyor ki Peygamber Müslüman olun demedi diyor ehli kitaba. Ya bu bütün Kur'an'ı inkardır ya. Yani kendi polemik değil diyalog diye bir kitap. Abant toplantısındaki beyanlar. Bugüne kadar da reddetmedi. Hadi çıksın dedim hodri meydan, hiçbiri de çıkamadı. Çıkarsalar buyursunlar. Kitapları ki ancak derler ki bu kitap bize iftira etti. 2 senedir reddiye yapıyoruz. Yeni mi duyuyorsunuz? Yeni Şafak Gazetesi'nde yazmış Cübbeli Hoca işte bana iftira etmesin, iftira büyük günahtır. Yahu iftirayla ne alakası var? Bu senin sözün. Gel bunu izah et. Böyle bir şey var mı ya? İman şartı onlara 2'dir. Nasıl bir şey bu? Allah uyanıklık nasip etsin hepimize. Çok kandırabilirler yani. Hepimizin kandırılacak payımız var ha. Çok uyanık olalım. İnşallah İslam'dan başka bir din ile ölmeyin diyor. Ne buyuracak daha Kur'an? وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Allah'ın ipine Hazreti Kur'an'dır o. El Kur'an hablullahil metin. Kur'an Allah'ın sağlam ipidir. Ve zikrul hakim hikmetlerle dolu öğütüdür. Ve sırat-ı müstakim dost doğru yoludur. Evet. Ona sarılın cemiyen, hepiniz birden. Ve lâ teferrakû. Kur'an'dan ayrılmayın, birbirinizden de ayrılmayın. Ehli sünnet ve cemaattan ayrılmayın. Mesele esas burada. Aşağıda yine gelecek. Ve lâ teferrakû vezkurû ni'metallâhi aleykum. Allah'ın sizin üzerinizde çok büyük iyiliği var. Bu iyiliği hatırlayın. İn kuntum a'dâen. Bak Evs Hazreç kabileleri 120 senelik kan davalı düşmanlar idiniz. Felleme beyne kulûbikum. Allah kalplerinizin arasını birleştirdi. Fasbahtum bi ni'meti ihvana. İslam nimetiyle, Kur'an devletiyle kardeş oldunuz. Hep bütün düşmanlıkları unuttunuz. Şimdi Yahudi bundan razı olmuyor. Hristiyanlar bundan mutlu olmuyor. Onun için yeniden işi körükleyip sizi birbirinize düşman etmek istiyorlar. Ve kuntum alâ şefâ hufretin minen nâr. Siz Kur'an İslam gelmeden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye teşrif etmeden önce Cehennem kuyusunun ağzında dolaşıyordunuz. Düştünüz, düşecektiniz. Fenkadekum minâ. Allah sizi çekti, kurtardı o kuyudan. Şimdi biz düşünelim halimizi. Nice hacıyım diyenler, nice hocayım diyenler, mürted olmuşlar, dinden çıkmışlar. Şu dünyanın haline bakın, 72 fırka helak olmuş, cehennemin dibini boylamış. Allah bizi Efendi Hazretlerimizin nimetiyle, şu mübarek yolun bereketiyle ehl-i sünnet dairesinde muhafaza ediyor. Bu nimet unutulacak bir şey mi şimdi? Gece gündüz sırf buna şükredecek başka bir şey lazım değil. Tek kurtulacak fırkayı naciye deniz elhamdülillah. İtikat bakımından. Bu ne büyük nimet. Sabaha kadar, ha Şiiler sabaha kadar namaz kılıyor. Sabaha kadar ağlıyor. Amiletün nâsıbe. Boşuna çalışıyor, boşuna yoruluyor diyor Kur'an-ı Kerim. Senin iki rekatın bir rekattan hafta dünyalar ahiretleri kazandırıyor. Adamın ömrü boyu kıldığı azabını artırıyor yani. Hazreti Sıddık'ı sevmez, Hazreti Ömer'i sevmez. Nasıl işte? Bak onlar da sarık sarmışlar bilmem ne bir şeyler. Görüyorsun molla zannediyorsun, bir şey zannediyorsun. Yani burada sakalla, sarıkla, kılıkla, kıyafetle dedi. Hindistan'a gidiyorsun Sihlerin de. Mesele evvela itikat. Sen ehl-i sünnet olduktan sonra senin sarığın sakalın mübarek oluyor. Yoksa sen sakalı bir şey ifade etmiyor ki. Tipine baksan molla, hoca. Cehenneme oldun. Sahabeyi sevmiyor. Size büyük nimetim var Allah buyuruyor. Bak şu Efendi Hazretleri'nin şu nimeti, şu Efendi babamızdan gelen, şu Osmanlı ecdadımızdan gelen tabi itikat olarak, amel olarak, bu silsilemizden gelen bu feyiz, bu bereket aynı Efendi Hazretlerimizin kanalıyla korunuyor elhamdülillah. Her taraf bozuldu gitti, çeşmeler, sular karıştı birbirine. Bu pak çeşme duruyor elhamdülillah. Kıymet bilelim, nankörlük etmeyelim. Kedâlike yubeyyinullahu lekum âyâti leallekum tehtedûn. Allah size böyle ayetlerini açıklıyor. Ola ki hidayet üzere sebat edersiniz, doğru yola erersiniz. Veltekûm minkum ummetun yed'ûne ilel hayr. İçinizden bir hoca cemaati olsun. İşi güçleri dine davet olsun. Ve yemurûne bil maruf, iyiliği emretsinler. Ve yenhevne anil münker, kötülükten nehyetsinler. Ama maruf nedir onu bilecek ki emretsin. Münker nedir onu bilecek ki nehyetsin. Şimdi burada bir emri bil maruf nehy münker heyeti var. Efendimiz'i ziyareti yasaklıyor. Diyor ki şirktir, şirk Resulullah'ı ziyaret etmeyin. Efendim ona doğru elinizi açmayın, ondan bir şey istemeyin, kıbleye dönün. İşte bu da emri bil maruf. Halbuki bu emri bil münker. Onun için önüne gelen öyle maruf nedir, münker nedir? Evvela ilim lazım. Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in İbn-i Teymiye'nin dediği gibi efendim mescide gidilir ama kabre ziyarete gidilmez. Eğer bir adam kabri ziyarete niyet edip yola çıkarsa günahkar olur. Şuna bak ya. Koca Allame-i Cihan. Dünyanın en büyük alimlerinden ama sapıttı işte. 30 senedir İbn-i Teymiye. Biri evliya der, biri şunu der, biri kafir der, İbn Hacer öyle, öbürü böyle, kafam karıştı duruyor. Bu kadar kitap okuyoruz, bu kadar hocayla görüşüyoruz, bir şey çıkaramadık ya. Ruhul Beyan bile anlamamış onu, ona Şeyhülislam diyor.
Yani o vakit ulaşmamış o kötü fikirleri demek. Yani sonradan kafam dedim Efendi Hazretlerimiz 30 sene evvel Kaddesallahu hiç daha ben İbn-i Teymiye'nin adını bile duymamışım. Buyurdu ki ya Resulullah'ın kabrini ziyarete gidenlere günahkar diyor. Bırak şimdi dedi. Şimdi geliyorum 30 senedir araştırıyorum, dönüyorum Efendi Hazretleri lafına. Yani o zaman tespit etmiş meseleyi yani. Şimdi bu kadar kitap bakıyorsun, biri evliya diyor, biri kafir diyor, biri... Efendi Hazretleri ne buyurdu? Resulullah'ın kabrini ziyarete gidene günahkar diyen sapıtmıştır diye. Her şeyi mesela hiç öyle, halbuki onları okumaz, araştırmaz onun ne dediğini. Ama Allah bildiriyor onu. İşte bir mürşidin olursa sapıtmazsın. Şimdi öbür hocalara bakıyorum, adam kitapları yutmuş falan, karıştırdı işi. Niye? Laf dinlemiyor. Okuma dediğini okumayacaksın. Şunu dinleme, dinlemeyeceksin. Bu işler böyle. Bir hoca vardı çok meşhur o zaman. Öldü. Bütün hocalar bizim gidiyorlardı ona. Ben de ilme çok merakım. İstedim ki ben de gideyim. Efendi Hazretleri'ne izin isterim. Rize'den gelmiştim, icazet almıştım. Dedi bana senin okuduğun sana yeter, otur aşağı. Bak şimdi ne kadar iyilik olmuş bana. Öbür türlü ne olacaktı? Efendim, kim bilir ne kafalarım karışacaktı, neler olacaktı, gidecekti yani. Yani ilim de mesela, mürşitsiz ilim de kontrolden çıkıyor yani. Onun için aman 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 Efendi Hazretlerimizin görüşlerini doğru anlayalım, doğru anlatalım, buna sımsıkı sarılalım, Allah'ın ipi budur. Çünkü herkes yoğurdu tatlı diyor, ekşi diyen yok. Ama bir de hak var meydanda yani. Bir de hak var meydanda. Onun için şimdi bizim bir hoca efendi geçen kalktı dedi ya. Yanlış. Efendi Hazretleri mücedditliği müceddittir ama beni bağlar. Efendim herkes inanmayabilir. Niye böyle diyoruz? Sadece beni bağlamaz. Efendi Hazretleri'nin mücedditliği dünya bütün alimleri ittifakla ilan etti. Herkesi bağlar. Şu anda bakıyorsun hangi ihtilaflı konu oluyor? Efendi Hazretleri'nin görüşü orada isabeti buluyor. Geri kalanlarda biri eğri, biri böyle. Çünkü tabii mektubattan geliyor, çünkü tabii efendim babamdan, silsileden gelen, itikattan gelen, Maturidi akaidinden gelen çok büyük bir ilim var bu kapıda. Dolayısıyla bunu hiç herkesi bağlar. Herkes bir mürşide bağlanmak zorunda. Tamam. Ama şimdi biz bunu efendim en iyi baba benim babam. Şimdi en iyi baba benim babam demekle olmaz ki. Bir de gerçekten bir baba var ortada. Herkes ona iyi baba diyor şimdi. Şimdi ben babama iyi baba diyorum diye değil. Orada bütün dünya uleması bu en büyük alimdir demişse burada şimdi benim babam lafı artık ortadan kalkar. Bu ümmetin babasıdır yani. Öyle sadece bu tarikatın da değil. Bu herkesi bağlar. Onun için iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek ilimsiz olmaz. Bu mürşitsiz olmaz. İyiliği kötülük zannedersin, kötülüğü iyilik zannedersin. Bak sabaha kadar namaz kılıyorlar, bir tutam sakallar bırakmışlar, şunu yapmışlar, bunu yapmışlar. Evet, adamların tipine baksan çok takva geçiriyorlar. Teheccüd hiç kaçırmazlar, sabaha kadar teheccüd secdede ağlıyorlar. Yarım saat secdede kalıyorlar bazı bu adamlar. Bunların hepsinin çoğunu tanıyoruz. Hayatları bu. Ama itikada baktığın zaman Allah göktedir, şudur, budur, sıfatları inkar.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem faziletini inkar, öldü gitti. Haşa ve kella. Tamam. Şunu da anlatayım size de. Biz burada 81 sene Efendi Hazretleri'ne geldik. Orada o zaman birinci kumluk diyoruz oraya, üstü açık olan yere. Orada birisi vaaz ediyor. Ben de tabii Arapça bir şeyler anlamaya çalışıyorum. Gitti dedi vaazın orada. Ayakta konuşuyorlar. Bütün millet dinliyor. Gitti oradan dedi ki bana bir su getir. Adamın birine. Ya dedim sohbetin arasında biraz haber kaç falan. Bilmiyorum meseleyi. Adam da aldı bir su getirdi. Ondan sonra bir de döndü Efendimizin kabri şerifine doğru. Ya Muhammed bana bir su ver dedi. Ya kafayı yedik yani orada. Ben de tam Arapça anlamıyorum. Efendi babanın oğlu Halit abi var orada. Orada Arapça anlardı, çok burada kalmış. Dedim ne oldu, ne diyor, benim de tabii o zaman 40 yaşım daha genç. Ya o dedi melunu görüyor musun dedi. Bak diyor sen diyor hayattasın, su istiyor veriyorsun. O ölmüş bak veremiyor diyor. Resulullah'ın yanında böyle sohbet yapıyordu bu adam. Sonra emri bil maruf eyledi. Onun için hakkı batılı seçmek feraset ister, mürşit ister, istikamet ister, silsile ister, şecere ister, bir geçmiş ister. Öyle 100-200 senelik çıkmış uyuntu uyduruk şeylerle olmaz. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen pak çeşme korunmuş devam ediyor. Onun için öyle gönül müflihun. Ancak onlar felah bulacaklar. Sakın ayrılanlar gibi olmayın. Açık deliller size geldi, ihtilafa düşmeyin. İhtilafa düşenlere büyük azap var. 72 fırkanın azabıdır. Tek fırka kurtulacak. Bir takım yüzler beyaz, bir takım yüzler kara olacak. Yüzleri karalanlar, bak imandan sonra kafir olanlar. Allah bizi muhafaza etsin. Kafirliğinin sebebiyle tadın bu azabı buyurulacak. Yüzleri ak olanlar Allah'ın rahmetinde, cennette ebedi kalacak. Rabbim cümlemizin yüzlerimizi ak eylesin. Amin. Şimdi yemek vakti gelmiş. Yoksa konuşurduk 2 saatte. Ama vakitler yetmez. Şimdi efendim Ravza-i Şerif'te kılınan 40 vakit namaz farz değil, vacip değil. Tabii ki farz değil, biz de farz vacip demedik. Sünnet seniyede vardır. Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde vardır. Men sallâ fî mescidi hâdâ, benim bu mescidimde erba'ine salâten 40 vakit namaz kılarsa lâ tefutu salâtun, arada hiçbir namaz kaçırmamak şartıyla. 39'u da kaçırdı, bir daha sıfırdan başlamak gerekir. Kutibe lehu beraatü minel azâb, beraatü minen nifak, beraatü minen nâr. Azaptan, münafıklıktan, cehennemden beraat yazılır. Ancak cemaati kaçırırsa namazı kaçırmış sayılmaz. Dolayısıyla kendileri arasında cemaat hani kaçırmamak lazım ama oldu ki cemaat kaçtı ama vakit çıkmadıysa yine Mescid-i Şerif'e gidilip orada cemaatle kılmalı. Biz bir senesi Efendi Hazretleri'nden kapıda geldik kıldık, bir diye başlamış olduk öyle cemaatle kıldık, yatsıyı gelmiştik Mekke'den. Dolayısıyla yani burası Yemen'e kadar uzansa benim mescidimdir buyuruyor hadis-i şerifte. Bundan dolayıdır ki ama vakit olarak o vakitleri atlatmamak lazım, arayı atlatmamak lazımdır. Daha başka müjdeler de var ama size çok vermek icap etmez. Açarsınız, onu lunch yaparsınız ondan sonra bir iki başka bir şey de biliyorum yani. Her bildiğimi de her yerde diyemiyorum.
Ama ve lakin şunu size söyleyeyim. Muvacehe-i şerifede dualar reddolmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna gittiğiniz vakit biraz geri durup Estaizu billah, bismillah, innallâhu melâketehu ayetini okuduktan sonra 70 kere sallallahu aleyke ya seyyidi ya Muhammed, bir hediye olsun size. Sallallahu aleyke ya seyyidi ya Muhammed 70 kere bunu dedikten sonra ne isterseniz bir melek gelir, sel tu'ta lem teskutluke hacet, ne istersen verilecek, hiçbir dileğin yere düşmeyecek diye nida eder. Çünkü bura Kabe'den de üstündür. Bura Muhammed Mustafa'nın makamıdır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Burada kabul olmayan dua bir yerde kabul olmaz. İnşallah birbirimize dua edelim. Salavat-ı şerifelerle meşgul olalım. Allah Teala bir de Ayşe annemizin direği var Ravza'nın içinde. Orada Efendimizin itikaf yaptığı yerdir. Orada da dualar reddolmaz. Fırsat bulanlar birbirinin niyetini unutmasın. Kurtulan kardeşin elinden tutsun. Evet, Allah Teala hastalara acil şifa, dertlere deva, borçlara edalar ihsan eylesin. Hepimizi fazl-ı keremiyle buradan af olarak, bütün günahlardan azat olarak, hayırlı muratlarımıza nail ve korktuklarımızdan emin olarak çıkmaya, dağılmaya, vatanımıza dönmeye selametle Efendi Hazretlerimizle beraber muvaffak eylesin. Amin. Kabulü için El Fatiha.